İçimdeki hasret iyice arttı. Umudum da arttı ama korkum da arttı. Ya kızım bulmadan ölürsem?
<laughs> Allah Allah amcam ya. O nasıl söz öyle, Allah korusun.
He ya. Allah korusun abim. Ben biliyorum. Çok yakında. Biz bayrama kalmadan kavuşacağız kızımıza. Ben biliyorum.
Bayrama bile kalmadan mı?
Bayrama bile kalmadan ya. Kavuşacağız kızımıza. Bayramı bile kalmadan. Kavuşacağız kızımıza. Elimizi öpecek. Verin elinizi öpeyim. <laughs> Bunlar kız ya. İkisi Hümay'la böyle salına, salını köşkte dolaşacaklar, bahçede gezecekler.
Vallahi odamıza girip doya doya dedikodu da yapacağız.
Bak kız işte.
Birlikte olmadığımız 23 senenin acısını çıkartacağız amcam.
Olacak değil mi bunlar?
Olacak, olacak tabii amcam.
Ben kızımı bağrıma basacağım değil mi?
En yakın vakitte. En yakın vakitte biz kızımızı kavuşacağız. Yasımızı bitireceğiz. Bayram edeceğiz. Seni söz veriyorum. Söz veriyorum seni.
İnşallah.